Merhabalar tekrardan dördüncü dersimizle beraberiz. Bu ders sizlerle beraber Türk Eğitim Sistemi başlığına bakacağız. Arkadaşlar, Türk Eğitim Sistemi'nde 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu dikkate alacağız. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu aslında bizim öğretmenlik mesleğinin tamamen tanımlandığı, öğretmenin ne olduğu, öğretmenin kim olduğunu anlatan bir kanundur. Hadi gelin beraber inceleyelim. Şimdi bu kanunun içeriği 5 madde ile özetlenmiştir. İlk maddem genel ve özel amaçlar. Benim milli eğitimimin genel amaçları nelerdir? Yani en kapsamlı amaçları nelerdir? Bunları ele alır, özel amaçlarımı ele alır. Bunun yanı sıra fiziki koşullardan bahseder. Der ki kardeşim, uygun fiziki koşulları senin sağlaman gerekiyor. Öğretmenlik mesleğinden bahseder. Bakın, sizin şu anda hali hazırda hazırlandığınız KPSS sınavının temel dayanağı nereden geliyor? Aha da buradan, şu öğretmenlik mesleğinden geliyor. Bizim bu Milli Eğitim Kanunumuz öğretmenlik mesleğini şöyle nitelendirmiş. Demiş ki, bir öğretmen genel kültür bilgisine sahip olmalı. Yani tarih, coğrafya, vatandaşlık bilmeli demiş. Bunun yanı sıra bir öğretmen formasyon bilgisine, yani eğitim bilimleri bilgisine sahip olmalı demiş. Bunun yanı sıra bir öğretmen öğretmenlik alan bilgisine sahip olmalı demiş. Bak, senin girdiğin sınavlar mı bunlar? Evet, senin girdiğin sınavlar. Neymiş dayanağı? 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ymuş. Hocam demek ki buradan soruyorlarmış sana. Daha önce bir defa bu başlıktan soru geldi. Ama çıkan soru böyle yorumla yapılabilecek bir soruydu. Nasıldı biliyor musun? Şöyle. Diyordu ki bir öğrenci ile öğretmenin arasında geçen diyaloğu gidip velisine anlatıyordu. Diyordu ki işte Ahmet okula gelmiş. Okulda öğretmenine dersteki yöntem tekniklerle alakalı sorular sorduğunda öğretmeninin onu geçiştirdiğini, bunun yanı sıra derste tarih, coğrafya ile alakalı bilgiler sorduğunda öğretmenin cevap veremediğini, fakat öğretmeninin kendi alanına hakim bir şekilde ders anlattığından bahsetmişti. Bu neye göre yanlış bir tutumdur diye sormuştu. Neydi? Öğretmenlik mesleğine uygun bir davranış değildi. Bunun dayanağı nereden geliyordu? 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndan geliyordu. Dediğim gibi girdiğiniz sınavların temeli aha da buradan geliyor. Yani bu kanun olmasa belki bu sınavda olmayacaktı. Başka ne var hocam bu kanunun içeriğinde? Araç gereçler var. Uygun araç gerecin temin edilmesini ister bizden.
Ama en önemli başlığım şu en alta yazdığım başlıktır. Temel ilkelerdir arkadaşlar. Milli eğitimin temel ilkeleri var. Bunlar bizim için çok çok önemlidir. Daha önce defalarca kez soru getirdi. Şimdi bunlara tek tek bakacağız. Hadi gel. Temel ilkeler diyelim. Şöyle. Hop. Temel ilkelerden ilk olarak ele alacağımız genellik ve eşitlik. İlk dersten bu yana söylüyorum. Bak 4 ders oldu. Arkadaşlar ismini okumayı bil. Genellik ve eşitlik bana ne anlatır? Der ki kardeşim sen kesinlikle din, sen dil, ırk ayrımı yapmayacaksın. Herkesi genel, herkesi eşit kabul edeceksin. Sen Türksün, sen Kürtsün, sen Sünnisin, sen Alevisin diye ayrım yapmayacaksın. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan herkese eşit eğitim verilmesi gerektiğini savunur. Genellik ve eşitlik ilkesi. Bir diğeri eğitim hakkı. Bak adından yola çık. Eğitim hakkı sence ne olabilir? Arkadaşlar her bireyin eğitim hakkı vardır. Her bireyin eğitim hakkı vardır ve bunu kesinlikle mahrum bırakılmadan yaşaması gerekir. Her bireyin eğitim hakkı nedir? 4 artı 4 artı 4 olmak üzere 12 yıl zaten ülkemizde ne var? 12 yıl ülkemizde zorunlu eğitim var. Yani bir çocuğu babası, annesi, amcası, dayısı okula göndermek istemese dahi çocuk ne yapabilir? Eğitim hakkından dolayı okula gidebilir, okula dahil olabilir. Başka ne var hocam burada? Başka ne var burada? Ferdin ve toplumun ihtiyaçları. Fertten kasıt ne? Birey. Birey ve toplumun ihtiyaçları. Bu da bana diyor ki kardeş, bireyin ve toplumun ihtiyaçlarını dikkate al. Birey ve toplum neye ihtiyaç duyuyorsa ona yönelik eğitim ver diyor. Nasıl yani? Bak ben Türkiye'de yaşayan bir vatandaşım. Gelip benim ihtiyacım olan Türk kültürünü anlatmak yerine Fransızların kruvasan yapımını bana anlatması nedir? Ferdin ve toplumun ihtiyaçlarına aykırı bir davranıştır, değil mi? Neden? Çünkü benim ihtiyacım bu değil ki. Şöyle düşün, senin ihtiyacın ne? Sen beyaz peynir yemek istiyorsun. Ama biri Getirip sana salça verirse olur mu? Olmaz. İşte bu da ondan bahsediyor. Birey ve toplum neye ihtiyaç duyuyorsa ben ona yönelik bir eğitim hizmeti sunmalıyım diyor. Başka ne var hocam? Fırsat ve imkan eşitliği var. Fırsat ve imkan eşitliği. Bak benim bu temel ilkeler içerisinde en önemsediğim ilke bu ilke arkadaşlar. Bence çok gerekli ve çok faydalı bir ilke. Yeter ki istenildiği gibi kullanılsın. Bu ne diyor? Diyor ki kardeş, fırsatı olmayan öğrenci ile olan öğrenciyi eşitleyelim biz diyor. Nasıl yapıyoruz peki bunu? Bak sen üniversiteye gittin değil mi? Üniversitede sana burs imkanı sundular. Niye burs imkanı sundular? Fırsatı olanla olmayanı eşitlemek için veya sana üniversitede ne sundular? Yurt imkanı sundular değil mi? Neden? Barınma ihtiyacını karşıla ki imkanı olanla olmayan aynı şekilde eğitim alsın. Bunlar işin maddi kısımları. Peki hocam başka ne olabilir? Öğretimsel olarak bana ne imkan sunuyorlar? Bak öğretimsel olarak okullarda destekleme ve yetiştirme kursları var mı? Evet, DYK kursları var değil mi? Öğrencilere hafta sonu ekstra ders veriliyor. Neden? Parası olanla olmayan aynı imkana sahip olsun diye. Parası olan öğrenci hafta sonu dershaneye gidebilirken parası olmayan öğrenci bundan mahrum kalmasın. Al sana destekleme yetiştirme kursu. Bunun yanı sıra başka ne var? Destek eğitimi dediğimiz bir uygulama var. Kaynaştırma öğrencilerine ekstra eğitim veriyorsun. Veya başka ne var? Evde eğitim dediğimiz bir uygulama var. Bu da ne? Okula gelemeyen çocuğa ne yapıyorsun? Aynı fırsat ve imkana sahip olsun diye ek öğretim hizmeti sunuyorsun. Tamamı fırsat ve imkan eşitliği çerçevesindedir. Bu bize soru getirir. Başka ne var hocam? Başka ne var hocam? Süreklilik var. Sürekliliği ÖSYM 2015'te sordu yanılmıyorsam. Bazen sallayabiliyorum yılları ama 2015 diye hatırlıyorum. Süreklilik nedir? Diyor ki bana kardeşim diyor. Eğitim süreklidir. Eğitim sadece okul hayatıyla sınırlı kalmamalıdır. Yani eğitimin ne olduğunu savunuyor bana? Eğitimin yaşam boyu devam ettiğini savunuyor bu ilke. Bunu da nasıl sordu? Sorduğunda şöyle dedi. Dedi ki Evlenmeden önce bireylere evliliğe uyum eğitimi verilmesi planlanmaktadır. Bu milli eğitimin temel ilkelerinden hangisi kapsamına girer? Bak, bireyler evlenmeden önceki yaşa gelmişler. Yani 30-35 yaşına gelmişler. Artık bunların okul hayatı bitmiş değil mi? Ne yapmışlardır? Okul hayatlarını bitirmişlerdir. Ama ben hala ona evliliğe uyum eğitimi veriyorsam bu bana neyi gösterir? Eğitimin yaşam boyu devam ettiğini gösterir. Yani süreklilik ilkesiyle alakalı bir durumdur bu. Başka ne var hocam burada? Başka ne var hocam burada? Atatürk İnkılapları ve Atatürk milliyetçiliği ilkesi var. Bu da diyor ki bana Atatürk'ün görüşlerine saygı duyan, görüşlerini bilen öğrenciler yetiştir kardeşim diyor. Bizim ülkemizin kurucusu olan Mustafa Kemal'i öğrenciler tanısınlar, öğrenciler bilsinler diyor bu bana. Başka ne var? Yöneltme var. Yöneltme. Yöneltme ne olabilir sizce? Bakın, öğrencileri biz okullarda sınıf öğretmenleri olarak ve rehber öğretmenler yani psikolojik danışmanlar olarak ne yapıyoruz? Yönlendiriyoruz. Öğrencileri doğru yönlendirmelere ne yapın diyor? Tabi tutun. Fakat burada yönlendirme illa sen şu ol, bu ol, şunu yap, bunu yap şeklinde değil. Öğrenciye kendi bilgi ve kabiliyeti doğrultusunda ne yapması gerektiğine yönelik imkanlar, fırsatlar sunan bir eğitim, öğretim hizmeti sağla diyor bana. Başka ne var hocam? Başka ne var hocam? Bilimsellik var. Bu da önemli bir ilke. Bu da önemli bir ilke. Bilimsellik ilkesi bana şunu diyor. Diyor ki kardeşim, senin okullarda öğrencilere öğreteceğin bilgiler bilimsel bir dayanağa dayanmalı. Yani bilimsel bir argüman olmalı. Öyle oradan buradan duyduğum bilgilerle ben öğrencilere ne yapamam? Eğitim, öğretim hizmeti sunamam. Kullanacağım bilgiler bilimsel argümanlara dayanmalıdır. Bilimsel argümanlara dayanmalıdır. Bunun yanı sıra senin eğitim, öğretim faaliyetlerinin içerisine ne getirmeni, ne sokmanı ister biliyor musun? Teknolojiyi sokmanı ister, teknoloji. Kardeşim bak bilgi çağında yaşıyoruz, bak teknoloji çağında yaşıyoruz. Getir teknolojiyi ne yap? Eğitim öğretiminin içine sok der bana. Başka ne var? Başka ne var? Planlılık var.
Planlılık ne? Planlılık da şu. Biz öğrencilerimize formal eğitim hizmetimi sunuyoruz. Evet, o zaman plan ve programa dayalı bir eğitim öğretim hizmeti sunmamızı ister. Yani dersten önce hazırlanıp gelmeni ister. Öyle kafana göre hebele hübele çıkıp derse gelme der. Hatta şunu da söyleyeyim. Atandıktan sonra inşallah bunu göreceksiniz. Milli Eğitim'de çalışırken her 5 derse hazırlanmanız için devlet size bir ders ödeneği para veriyor. Diyor ki kardeşim sen bugün kaç dersin var? 5 dersin var. Buna önceden hazırlanıp gelmen için sana bir ders ücreti ödüyorum. Yani haftalık 30 ders saatine giriyorsan ne yapar? Bu senin için 6 ders ekstra hazırlık ödemesi anlamına gelir ki planlılık ilkesi doğrultusunda ders planını, programını yapıp çıkıp dersine gelesin diye. Bu da bizim için önemli. Şimdi önemli olan ilkeler bunlar. Buradan ne soru getirir hocam bize? Genellik, eşitlik soru getirebilir. Eğitim hakkı soru getirebilir. Süreklilik daha önce soruldu. Ama fırsat ve imkan eşitliğinin soru getirmesini pek tabii bekliyorum ben. Şimdi buna da baktığımıza göre şöyle tahtamızı bir genel alalım. Ardından şu tarafı bir sileyim. Sildikten sonra Milli Eğitim Şurası ve Talim Terbiye Kurulu'nun özelliklerine bakalım. Bu tarafı mı sileyim, bu tarafı mı? Fark eder mi? Bu tarafı. Şimdi diyorum ki Milli Eğitim Şurası ve Talim Terbiye Kurulu. Haydi bakalım Milli Eğitim Şurası ne? Talim Terbiye Kurulu ne? Kalemim bitti. Ha, bunu aldım. Şimdi ikisinin ayrımını yapmak bizim için önemli arkadaşlar. Öncelikle Milli Eğitim Şurası diyeceğim size. Bakın daha önce çok duymuşsunuzdur. İşte 5. Şura'nın kararları, 6. Şura'nın kararları gibi gibi sürekli dönüp dolaşır. Bu Milli Eğitim Şurası dediğim şey nedir? Bu bir danışma kuruludur. Danışma kuruludur. Fakat Talim Terbiye Kurulu böyle bir şey değil. Talim Terbiye Kurulu MEB bünyesinde çalışan, yani Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çalışan En üst düzey kuruldur. Talim Terbiye Kurulu'nun kararları bağlayıcıdır. Ama Milli Eğitim Şurası böyle mi? Hayır. Milli Eğitim Şurası'nın kararları nasıl? Danışmadır. Ve Milli Eğitim Şurası'nın kararları tavsiye niteliğindedir. Hocam nasıl bir şeydir bu Milli Eğitim Şurası? Belli periyotlarla toplanırlar bunlar, tamam mı? Ülkenin önde gelen eğitimcileri, işte veli temsilcileri, okul temsilcileri, Milli Eğitim Şurası'nın yanında duran Talim Terbiye Kurulu, bunlar toplanırlar belli periyotlarla. Derler ki ya kardeşim bizim eğitim öğretimimizi daha iyi hale getirmek için ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Buna yönelik tavsiye niteliğinde kararlar yayınlarlar Milli Eğitim Şuraları. Unutmaman gereken bir diğer husus şu. Milli Eğitim Şurası'na Talim Terbiye Kurulu katılır mı, katılmaz mı? Talim Terbiye Kurulu katılır ve Talim Terbiye Kurulu buraya ne olarak katılır biliyor musun? Şura sekreteridir. Şura sekreteridir. Kim? Talim Terbiye Kurulu. Şura sekreterinden kasıt nedir? Bakın, bir toplantıya katıldığınızda toplantının sekreteri genellikle o toplantıda alınan kararları yazan, toplantıdaki konuşmacılara söz veren, yani toplantıyı koordine eden, toplantıyı organize edenlere biz sekreter deriz. Şuranın sekreteri kimmiş? Talim Terbiye Kurulu'ymuş. Şura ile alakalı bunları bilmeniz sizin için yeterli. Belli periyotlarla toplanıyorlar, kararları tavsiye niteliğindedir ve şuranın sekreterliğini kim yapar? Talim Terbiye Kurulu yapar. Peki hocam gel şu Talim Terbiye Kurulu'nu biraz daha detaylandıralım seninle. Talim Terbiye Kurulu ne iş yapar? Bunların amacı nedir? Bak, bu Talim Terbiye Kurulu hazırlanan programları onaylar. Ülkemizde çok yakın zamanda bütün programlar değişti arkadaşlar, değil mi? Evet. Ardından bu programlar askıya çıktı. Yani bizim görüşümüze çıktı. Biz fikir beyan ettik, geri gönderdik. Sonra bu fikirler değerlendirildi ve kim tarafından onaylandı? Talim Terbiye Kurulu tarafından onaylandı. Unutma, programları onaylayan kimmiş? Talim Terbiye Kurulu'ymuş. Bunun yanı sıra Talim Terbiye Kurulu ders sürelerini, ders saatlerini, ders kredilerini belirler.
Bunların tamamını kim yapıyor yine? Talim Terbiye Kurulu yapıyor. Başka ne yapar hocam Talim Terbiye Kurulu? Talim Terbiye Kurulu yurt dışı öğrenci takibi yapar. Yurt dışı öğrenci takibi yapar. Yani bizim belli başlı programlar çerçevesinde yurt dışına gönderdiğimiz öğrencilerin takibini kim yapıyormuş? Talim Terbiye Kurulu yapıyormuş. Fakat şunu yapmaz bak. İlkokul, ortaokul ve liseyi yapar. Üniversite ile bir işi yoktur. Niye yoktur? Çünkü üniversiteler kendi içerisinde bağımsızdır. Bunun denetimini kim yapar? YÖK yapar arkadaşlar. Bu ayrımı unutmayın. Başka ne yapar Talim Terbiye Kurulu? Başka ne yapar? Denklik verir. Denklik verir. Neyin denkliğini verir? Denklik dediğim şey de ne? Yurt dışında okuyup gelen öğrencilerin aldıkları diplomaların ülkemizde geçerli olması için denkliği veren kimdir? Talim Terbiye Kurulu. Ama yine unutma, üniversite bunun haricindedir. Yani üniversite buna dahil değildir. Üniversite denkliğini kim verir? YÖK verir diyeceğiz. Talim Terbiye Kurulu'yla Milli Eğitim Şurası'nın ayrımı da bu şekildedir. Özellikle Talim Terbiye Kurulu bizim için bir tık daha fazla önem arz eder. Milli Eğitim Sistemi, temel ilkeler ve Şura ile Talim Terbiye Kurulu bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.